Ahmet Osman Bey. Yani sahneye bir şiir gerçekten. Evet. Ahmet, elin sağ mı? Hayırlı olsun. Aykut, Ali, Atı, Ali, Ali, evet. Fevzi, iyi haber. Evet, tamam, iyi mi? İyi mi? Hadi bakalım. Miray, gençlere olmuş, teşekkür ederim. Öyle mi? Çok güzel. Rümeysa, sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Projelerin var mı? Evet, Elif. Senin aile sosyal politikalar. Projelerin var mı? Evet, Ozan. Nasılsın? Sağ ol. Tunahan, hayırlı olsun, tebrik ediyorum. Sağ ol. Sıla, Başbakan yardımcısı. İyi, hadi bakalım. Hı? Numan Kurtulmuş'un yerine mi? Ha. <laughs> Yani sen kimin yerine? Öyle mi? Ha. İyi, hadi bakalım.
Karşılaşmamış.
Evet, hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Evet. Sayın Başbakan, sana da hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Çok ciddi duruyor başkan. Evet. Sevgili çocuklar, her birinizi tek tek sevgiyle selamlıyorum, gözlerinizden öpüyorum. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Bugün ben sizler aracılığıyla ülkemizin her köşesinde bu bayramı kutlayan bütün çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum, bayramlarını kutluyorum. Siz dünyamızı güzelleştiren meleklersiniz. Sizler ülkemizin aydınlık geleceğisiniz. Sizler yeryüzünün yıldızlarısınız. Her çocuk baharı müjdeleyen bir çiçektir. İnanıyorum ki sizler binbir renkli çiçekler olarak dünyayı ya baharı yaşatacaksınız. Ulusal egemenlik mücadelemizin en önemli dönüm noktalarından biri 23 Nisan tarihidir. Bu tarih Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin İstanbul işgal edildikten sonra ilk olarak toplandığı tarihtir. Bu tarihin aynı zamanda çocuklar için bayram olarak ilan edilmesi bir rastlantı değildir. Ulusal egemenlik bir ülkenin, bir toplumun bağımsız olarak varlığını sağlayan en önemli husustur. Dolayısıyla 23 Nisan Bayramı ulusal egemenliğimize sahip çıkma ve bunu sürekli kılma meselesidir. 23 Nisan'ı bütün dünya çocukları ile birlikte kutlamamız da bu değerin evrenselliğini göstermektedir. Aslında ülkemizin bütün çocuklarıyla bir araya gelmek, hepinizi, onları da kucaklamak çok arzu ederdim. Ama takdir edersiniz ki bu mümkün değil. Ancak sizlerin aracılığıyla Bütün çocuklarımızı buradan bir kez daha selamlıyoruz ve sizleri 23 milyon çocuğumuz ilk, orta, lisede okuyan adına misafir ediyoruz. Bugün söz sizde. Sizler anlatacaksınız, vatandaşlarımız dinleyecek, bizler dinleyeceğiz. Bu koltukları dolduran siz değerli yavrularımıza bizim de bu sorularımız olacak. Bugüne kadar hep bize soruyorlardı. Şimdi vatandaş adına biz size sorular soracağız. Ne soruları soracağız? Nasıl bir Türkiye hayaliniz var? Gelecekte Türkiye'yi nerede, nasıl görmek istiyorsunuz? Bugün içinde bulunduğumuz dünyaya nasıl bir mesaj vermek istiyorsunuz? Ve sizce daha çok adalet, daha çok barış, daha çok kardeşlik nasıl sağlanabilir? Sevgi ve hoşgörüyü bütün insanlık için nasıl temin edebiliriz? Çocuklar için yaşanabilir bir dünya nasıl olmalı? Evet, şimdiden vereceğiniz cevapları sabırsızlıkla bekliyoruz. Buyurun, söz sizde Sayın Başbakan.
Sayın Başbakanım, Sayın Bakanlar, değerli konuklar ve basınımızın kıymetli temsilcileri. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 97. yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda bizleri kabul eden ve tüm arkadaşlarım adına bu onurlu makamı temsil etme fırsatı bana sunan Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'a teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Çocuklara bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünya çocuklarıyla paylaşan ilk ve tek ülke olmanın gururu içerisindeyiz. Ve bu gururu bizlere yaşatan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Ne mutlu ki milli iradenin ve milli egemenliğin biz çocuklara emanet edildiği böyle bir ülkenin evlatlarıyız. Bu duygu ve düşüncelerle bütün dünya çocuklarına huzur ve mutluluk dolu nice bayramlar diliyorum. Bayramımız kutlu olsun. Sözlerimi noktalarken bizlere milli irade ve demokrasinin hakim olduğu bir gelecek sağlamak için canlarını feda eden 15 Temmuz şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize hayırlı bir ömür diliyorum. Hepsini saygı ve minnetle anıyorum.
Evet, şimdi hayırlı olması dileklerimle 65. Hükümet döneminin 23 Nisan özel oturumunu açıyorum. Sizlerin huzurunda Bakanlar Kurulu'nda yer alan arkadaşlarımdan bakanlıkları ile ilgili çalışmalar hakkında bilgi vermelerini isteyeceğim. Sevgili kabinem, önce yardımcımdan başlayalım. Buyurun.
Sayın Başbakanım, TRT ve Anadolu Ajansı'ndan da sorumlu yardımcınız olarak bugünkü Bakanlar Kurulu özel gündemimizle ilgili olmak üzere basın kuruluşlarımıza görüşüldü. Mesajlarınız iletildi efendim.
Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Sayın Başbakanım, reform ve atılımlarımız tüm hızıyla sürmektedir. Varlık Fonu öncelikli yardımlarımıza kaynaklık edecektir. Yabancı yatırımcılar Türkiye için sıraya girecektir. Arz ediyorum efendim.
Sayın Başbakanım, başlatıldığı günden bu yana artan, bir görünürlük kazanan Medeniyetler İttifakı girişimimiz bugün kültürler ve dinler arası diyalog bağlamında önde gelen bir proje konumuna ulaşmıştır. Kıbrıs'ta koordinasyon işlerimiz ve 100. yıl anmaları ile ilgili konularda da gerekli çalışmalarımız tüm hızıyla sürdürülmektedir. Arz ediyorum Sayın Başbakan.
Teşekkürler. Başbakanım, isterseniz siz devam edin.
Evet tabii, sen görev senin, sen devam et.
Buyurun bakanım.
Teşekkür ederim Sayın Başbakanım. Mutlu aile demek mutlu çocukların yetiştiği mutlu bir toplum demektir. Biz de bakanlığımız olarak yüzleri gülen, gözleri pırıl pırıl parlayan çocuklar yetiştirmek bilinciyle çalışmaktayız Sayın Başbakanım.
Teşekkür ediyorum. Buyurun Adalet Bakanı.
Teşekkürler Sayın Başbakanım. Ülkemizde Adalet Bakanlığı olarak referandum sonrası mevcut yasalarımızın yeni sisteme uygun hale getirilmesi için bir takım çalışmalar içerisindeyiz. Ayrıca ülkemizde adaletin en iyi şekilde sağlanması için tüm gücümüzle çalışmaktayız.
Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Teşekkürler Başbakanım. Avrupa Birliği ile müzakerelerimiz devam etmektedir. Milli, manevi, siyasal anlamdaki gücümüzün, sosyal ve kültürel zenginliklerimizin farkındayız. Bu farklılıklarımızın birliğe ivme kazandıracağını düşünüyor ve çalışmalarımızı bu doğrultuda yürütüyoruz. Arz ederim.
Teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Bakan.
Gündemdeki en önemli çalışmamız Büyük Anneler projemizdir. Bu projeyle toruna bakan anneanne ve babaanneleri de unutmadığımızı hatırlatmak istiyoruz. Böylece anneler de evlatlarının emin ellerde olması güvencesiyle işlerine gönül rahatlığıyla gidebilecekler. Bu durumun herkesi çok mutlu edeceğine inanıyoruz.
Çocukların ve gençlerin sporu yaşam biçimi haline getirmeleri adına farkındalıklar yaratmanın gayreti içerisindeyiz. İzmir'den Edirne'ye, Trabzon'dan Diyarbakır'a 23 şehirde 25 stadyum yapımında çalışmalarımız hala devam ediyor.
Teşekkür ederim Sayın Başbakanım. Ülkemizin etrafında yaşanan siyasi olayları büyük bir dikkatle takip ediyor ve ülkemizi tüm dünyada en iyi şekilde temsil edebilmek için tüm gayretimizle çalışıyoruz. Dışişleri Bakanlığı olarak ülkemizin jeopolitik bilincinin bilincindeyiz.
Dış ülkelerle aramızda olan siyasi ve ticari ilişkilerimizi diplomatik esaslar çerçevesinde gerçekleştiriyoruz.
Teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Sürekli olarak ülkemizin ileri menfaatlerini göz önünde bulunduran politikaları belirliyor ve uyguluyoruz.
Teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Enerji ve tabii kaynakları. Sayın Başbakanım, ülkemizdeki doğal kaynaklardan en iyi şekilde yararlanmak için azami ölçüde çalışıyoruz. Tarihimizde ilk defa bu yıl alımını gerçekleştireceğimiz sondaj gemisiyle Karadeniz ve Akdeniz'de çalışmalara başlayacağız. Bu çalışmalarımızla enerji sektörüne yön vereceğimize inanıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Bu kaynakların teknolojik ve ekonomik alanlarda kullanılması için çalışıyor, ülkemizin kalkınma hızını artırmak için tüm gayretimizi sarf ediyoruz Sayın Başbakanım.
Teşekkürler. Buyurun Sayın Bakanım.
Üstlenmiş olduğumuz bu görevi layıkıyla yerine getirmenin uğraşı içerisindeyiz.
Teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Cennet gibi havasıyla ve güler yüzlü, misafirperver, tertemiz insanlarıyla belki de dünyanın en güzel ülkesinde yaşıyoruz. Çalışmalarımızı bu güzellikleri tüm dünyanın ziyaret etmesi yönünde sürdürmekteyiz Sayın Başbakanım.
Buyurun Sayın Bakanım.
Teşekkür ederim Sayın Başbakanım. Öncelikli amacımız okullara çocuklarımızın koşarak gelecekleri, öğretmenlerinin şefkatli kollarında hiçbir ayrım gözetilmeksizin eğitim alabilecekleri, bilim ve irfan yuvaları haline getirme çabaları içindeyiz. Bakanlığımız olarak biliyoruz ki başarı ancak çocukları mutlu olan, çocuklarına değer veren toplumlara nasip olmuştur. Bunun bilinciyle çocuklarımızın sağlıklı, özgüvenli, doğru iletişimler kurabilen, sorunları çözen mutlu çocuklar olmasını temenni ediyor ve bunun için çalışmamızı sürdürüyoruz. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Buyurun Sağlık Bakanım.
Teşekkür ederim Sayın Başbakanım. Sağlık Bakanlığı olarak sağlık hizmetlerimizin kalitesini artırmak amacıyla Sağlıklı Dönüşüm projemizi hayata geçirdik. Bu projemizin ikinci aşaması olan Sağlıklı Yaşam Merkezlerimize tüm halkımızı bekliyoruz.
Teşekkür ederim Sayın Başbakanım. Tabiatın korunması için çalışmalarımızı hızla devam ettiriyoruz. Yeşil alanlarımızı genişletmek için fidan dikme kampanyalarıyla milyonlarca ağaç yetiştiriyor, barajlar inşa ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım. Teşekkür ederim.
Ayrıca haberleşme ve komünikasyonun tüm dünya üstündeki öneminin de farkındayız. Bu sebeple internet ağımızı geliştirmek için çalışmalarımıza devam ettiğimizin de farkında olmanızı isterim Sayın Başbakanım.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, Sayın Başbakan, senin kabine maşallah konulara çok vakıf. Yani bizim Bakanlar Kurulu bunu izlediyse bayağı bir etkilenmişlerdir. Gördüğüm kadarıyla bütün konularda maşallah bakanlar iyi hazırlanmış. Sunumlarını da çok güzel yaptılar. Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Buyurun. Şimdi soru soracaklar herhalde, değil mi?
Evet.
Yani bakanlık, başbakanlık, bakanlık yapmak iyi de sorular da var.
Evet.
Vatandaş adına sorular da sorulacak. Şimdi onlara cevap vereceksiniz. Veya siz veya uygun gördüğünüz arkadaşlarınız, bakanlarınız cevap verecek. Bakanlar Kurulu böyle bir şey.
Buyurun sorularınızı alalım.
7-8 yıl sonra gerçekten bakan olma, kabinede yer alma imkanı var. Ne düşünüyorsunuz?
Mutluyuz. Bu konu için mutluluk duyuyoruz bu konu hakkında. Teşekkür ediyorum.
Yani.
Buyurun.
Sayın Başbakan, kabineye baktığımızda kız öğrencilerin, yani kadın bakanların sayısında bir artış görüyoruz. 13 kadın bakanımız var. Acaba hükümete bir tavsiyeniz var mı bu yönde? Yeni kurulacak kabine için.
Var tabii ki de kadın bakanlarımız da kabinede artması lazım. Yani bundan memnuniyet duyuyoruz. Ben memnuniyet duyuyorum. Eminim Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım da memnuniyet duyar.
Evet, de doğru, gayet etkilendik. Yarıdan fazlası kızlarımızdan oluşuyor. Bu memnuniyet verici. Türkiye'nin geleceği açısından kadın erkek fırsat eşitliğinin sağlanması bakımından geleceğin Türkiye fotoğrafını burada görüyoruz. Hadi bakalım, senin bakanın soruyor.
Buyurun. Buyurun bakanım.
Şu an birkaç saatliğine de olsa başbakan makamında bulunuyorsunuz ve siz şu anda başbakan olarak 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sadece çocuklara değil herkese armağan edilmiş ama çocukların öne çıktığı bir bayramdır. Ve ulusal egemenliğin sağlandığı bir gündür ve onun için bayramı kutluyoruz. Buyurun Sayın Bakanım.
Milli Eğitim Bakanı olarak okulları tam gün yapma.
Evet.
Şu an.
İstiyorsun.
Tekli eğitim sistemi diyecek.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Daha iyi oldu çünkü öğrencilerimiz sabahçı grup sabah çok erken gidiyor. Akşam öğlenci grup akşam çok geç geliyor. Tekli eğitim sistemiyle bu konu açılmış oluyor ve daha güzel oluyor bence.
Evet, çok güzel. Bunun için herhalde okul sayılarını arttırmak lazım.
Evet.
Değil mi?
Evet.
2019'a kadar inşallah Türkiye'nin genelinde bütün okullarda tekli eğitime geçilecek.
İnşallah.
Hadi bakalım. Enerji Bakanı bir şey söylüyor.
Peki neden tekli eğitim sistemine geçmeyi daha iyi buluyorsunuz Sayın Başbakanım?
Hadi bakalım.
Çünkü sabahçı öğrenciler sabah çok erken gidip öğlenci öğrenciler de öğlenci grubundaki öğrenciler de akşam çok geç geliyor ve biz bunu uygun görmüyoruz. Bu yüzden tekli eğitim sisteminde ne sabah çok erken ne de akşam çok geç gelecekler ve bu yüzden uygun görüyoruz.
Peki Sayın Başbakanım, bu tekli eğitim sisteminden sonra nelerin daha iyi olabileceğini düşünüyorsunuz?
Tekli eğitim sisteminden sonra öğrencilerimiz sabah çok erken gitmedikleri için daha açılmış, yani daha okula daha uygun hazırlanmış bir şekilde akşam da çok yorulmadan o evlerine gelebileceklerini ve çalışmalarını yapabileceklerini söylemek istiyorum. Sorusu olan?
Peki Sayın Başbakanım, ortaokula giden öğrencilerimizin de 7 saat ders gören öğrencilerimiz için bu tekli eğitim sistemi daha mı iyi olacak?
Evet, daha iyi olacak.
Pek, pek tatmin olmadık. Evet.
Başka sorusu olan varsa arkadaşlar. Buyurun Sayın Bakan.
Sayın Başbakanım, ülkemizde eğitim sistemi yani ödevlerle eğitim sistemi yapılıyor. Sizce bu değiştirilebilir mi?
Bence ödevlerin olması daha iyi çünkü öğrencilerimiz evlerinde de çalışabiliyor bu konulara. Okullarda öğrendiklerini de geçmiyor sadece. Ödevler sayesinde evde de çalışmış olup bu nasıl çalıştıklarına göre not alıyorlar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Buyurun Sayın Bakan.
Teşekkür ederim Sayın Başbakanım. Ben size bir şey sormak istiyorum. 4+4+4 sistemi sizce iyi oldu mu? Neden?
Bence 4+4+4 sistemi iyi oldu. Çünkü 5. sınıf olunca 5+5 böyle gidince sistem daha çok, yani öğrenciler 5. 4. sınıf konuları zor. 5. sınıfta da tatmin olmuyorlardı öğrenciler, yani aynı konularla ilerliyordu. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Buyurun Sayın Bakanım.
Okullarda akıl tahtası olan liselere sadece tablet veriliyor ama akıl tahtası olan ortaokullara da bence tablet verilmeli. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Teşekkürler.
Teşekkürler. Bizce liselere verilmesi daha iyi. Ortaokulları da vereceğiz. Böyle. Teşekkür ediyorum. Bir yıl içinde vereceğiz.
<laughs> Kopya verdi, hadi bak.
Tamam.
O sen de ne?
Sorularınız bittiyse.
Tamam, bitti.
Bittiyse.
Enerji Bakanı çok istekli ama tamam. Evet. Şimdi ne var programda? Tamam mı? Bak orada bir bakan daha bir şey daha söyleyecek galiba. Hadi sen de söyle bak.
Bazı okullar çok kişi oluyor. Mesela benim okulum çok 40 kişi.
Hı.
Öğretmenimiz ders yaptırmakta zorlanıyor.
Hı. İşte tekli öğretime geçince bu bitiyor.
Zaten tekli eğitim sistemine geçince bu kalkacak. Okullarda biraz daha az öğrenci olacak. Evet, başka
Evet. Hadi burada var. Son soru.
Okullardaki sportif faaliyetleri arttırmaya yönelik çalışmalarınız var mı Sayın Başkanım?
var. İleride bu çalışmalarımızı da sunacağız.
Teşekkür ederim.
Bak benim bakanlarım beni bu kadar sıkıştırmıyor. <laughs> Sayın Başbakan. <laughs> Sayın bakanlar bayağı işlerle ilgileniyorlar.
Sıkıştırıyor bayağı. Evet.
Ekibin kuvvetli.
Evet. Başka sorusu yoksa bitirelim isterseniz.
Evet.
Buyurun Sayın Bakan.
Bildiğiniz gibi bazen okullarda küçük kazalar olabiliyor. Bu zamanda da öğrenciler ağır yara alabiliyor. Bunun için ambulans çağrılıyor. Fakat ambulans trafikte kalırsa bu çok kötü sonuçlanabiliyor. Biz bunun için okullara küçük sağlık odaları koyabilir miyiz?
Tabii ki de daha uygun olur. Daha uygun olur. Evet, daha uygun olur. Sorularınız bittiyse teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet, iyisin. Evet, teşekkür ediyoruz. Bakanlar Kurulu'nu kapatabiliriz artık. İzninizle sizinle teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz tabii. Tebrik ediyorum. Gayet başarılı bir yönetim sergiledin.
Teşekkür ediyorum ben de. Teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım, nerede okuyorsun?
Fevzi Özbey Ortaokulu.
Maşallah. Hadi bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, geleceğimiz teminat altında. Bakanlarımız daha bu yaşta memleket meselelerine tam nüfuz etmişler. Konularını da çok iyi biliyorlar. Çok memnun oldum, çok mutlu oldum. Sizin gibi genç nesillere, genç beyinlere sahip olduğumuz için millet olarak ne kadar Şükretsek azdır diye düşünüyorum. Evet, çok teşekkür ederim. Tekrar bayramınızı kutluyorum. Bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Hepimizin, milletimizin. Hadi bakalım.